İpek Yolu antik dünya ticaretinin döndüğü en büyük güzergahlardan biriydi. Çin'den başlayıp Akdeniz'e, oradan da Avrupa'ya giden bu rotada kıymetli taşlardan cama ve Çin porselenine kadar pek çok kıymetli eşyanın ticareti yapılsa da taşınan malların en önemlisi ve kıymetlisi yola adını veren Çin ipeğiydi. Çin'den yola çıkan ipek topları her geçtiği ülkede daha da kıymetlenip yolun sonunda yani Roma'da soyluların ve zenginlerin kıyafetlerini süslüyordu. İnanılmaz bir talebin olduğu ipeğin nasıl üretildiği ise Çinliler tarafından devlet sırrı olarak saklanıyordu. Ne biliyoruz, hoş geldiniz. Bu videomuzda Bizans ipeği olarak da geçen ve Doğu Roma İmparatorluğu'nun ele geçirmek için elinden geleni yaptığı Orta Çağ tarihinin belki de en büyük ticari casusluk hikayesi olan İpekçiliğin sırlarının Çin'den nasıl kaçırılıp ele geçirildiğinden bahsedeceğiz. İpek, böceklerin pul kanatlar ailesinin bir parçası olan güvelere ait Bombyx mori cinsi böcek larvalarının koza yapmak için kullandıkları ipliklerden yapılır. Kurtçukların yaptıkları kozalardan elde edilen liflerin önce ipe, ardındansa kumaşa dönüştürülmesini Çinliler M.Ö. 4000'lerde endüstriyel seviyede yapmayı öğrenmişti. Farklı renklere kolayca boyanabilen bu hafif ancak kaliteli ve göz alıcı kumaş, Çin genelinde çok kısa bir sürede soyluların ve zenginlerin tercih ettiği kıymetli bir ürün haline dönüştü. İpek üretimi o kadar yüksek bir getiri yarattı ki Çin imparatorları bu kazançtan olmamak için ipek üretimi ile ilgili bütün bilgileri devlet sırrı olarak korumaya başladılar. İpeğin sırrı saklansa da kendisi saklanmadı ve yıllar ilerledikçe Çin'den batıya doğru yavaş yavaş bilinmeye, ardından da talep edilmeye başlandı. Milattan önce 1000'li yıllara gelindiğinde ise ipek artık doğuda Çin denizinden, batıda Atlas Okyanusu'na kadar her soylunun ve zenginin talep ettiği lüks bir ürün haline gelmişti. Çin'de üretilen ipeğin ticareti Çin'den başlayarak yolu üzerindeki hemen hemen her medeniyeti zengin ediyordu. Mesela M.Ö. 5. yüzyılda Akdeniz'e ipeği getiren Persler bu ticaretten büyük paralar kazanmıştı. Daha sonra ise Büyük İskender'le başlayan Yunan ve ardından Roma ticaret kervanları Çin ipeğini başkente getirerek satmaya başladı. Bir top Çin ipeği için servet ödemeyi kabul eden Romalı soylular ve zenginlerin yoğun talebiyle gelişen ipek ticareti bir süre sonra büyüyen Roma için bir sorun haline gelmeye başladı. Zira sonu gelmeyen ipek talebi karşılandıkça Roma'nın altınları doğuya geri dönmemek üzere gidiyordu. İpek ticaretiyle önce Perslere, oradan da Çinlilere giden paralar o kadar yüksek miktarlara çıkmıştı ki 3. yüzyıl krizi olarak da geçen ve Büyük Roma İmparatorluğu'nun üçe ayrılmasıyla son bulan olaylarda ekonomik açıdan etki etti.
Batı Roma savaşlar ve krizlerle boğuşurken Doğu Roma İmparatorluğu Sasanilerden aldığı ipeği Avrupa'daki yeni oluşmaya başlayan derebeylere, Cermanik ve Gallik kabilelere satarak kendini toparlıyordu. Altının aktığı İpek Yolu bu olaylar sırasında yolunda ilerlemeye devam etti. Çin'den çıkan bir kervan yaklaşık 7 aylık bir yolculuktan sonra başkent Konstantinopolis'e ulaşıp mallarını zenginlere satıyordu. Kıymetli malların gittiği kervanlar altının ve ipeğin cazibesine kapılan haydutlardan etkilenmesin diye yolu kontrol eden ülkelerce sıkı bir şekilde denetlenip güvenliği sağlanmaya çalışılıyordu. Savaşan ülkelerin, karada eşkıyaların, denizde korsanların sürekli saldırısıyla sekteye uğrayan ve bu yüzden iyiden iyiye pahalılaşan ipeğin akışını ve aracılık sayesinde kazanılan gelirin devamlılığını sağlamak isteyen 1. Justinianus ya da Büyük Justinian, önce ipeği alternatif güzergahlardan getirmeyi denemiş ancak pek de başarılı olamamıştı. İpek yoluna alternatif aranırken Justinian diğer yandan da parçalanmış olan Roma İmparatorluğu'nu tekrar birleştirmeye çalışıyordu. Bu çabaları sonucunda Mısır, Kartaca ve İtalya üzerinde kontrolü tekrar sağlamıştı ancak imparatorluğun kasasında para da kalmamıştı. Doğu Roma'nın kasasını doldurma arayışındaki imparatora tarihçilerin aktardığına göre milattan sonra 550 yılında Çin'den Hindistan'a ve oradan Sasanilere kadar dolaşmış olan iki Nesturi keşişi büyük bir ödül karşılığında Çin'e gidip ipeğin sırrını Konstantinopolis'e getirmeyi önerdi. İmparator da çok büyük ödüller vaat ederek bu iki kişiyi Çin'e gönderdi. Keşişler 2 sene süren uzun bir yolculuk sonrasında Çin'e ulaştı. İpek üretimi, ipek böceğinin yetiştirilmesinden ipeğin örülmesine kadar Çin İmparatorluğu'nca bir devlet sırrı olarak korunuyordu. Ancak keşişlerin Çin'e gittiği yıllarda Çin'de bir birlik sorunu yaşanıyordu ve merkezi idaredeki imparatorun gücü ve kontrolü zayıflamıştı. Bu idari boşluktan faydalanan keşişler, keşiş olmalarının Çinliler üzerinde yarattığı güven hissiyatını da kullanarak ipek böceklerinin nasıl yetiştirildiğini, böceklerin kozaya girdikten sonra kozalardan liflerin nasıl çekilip iplik haline getirildiğini detaylı olarak inceleyip öğrendiler. Bu tür gizli bilgileri ipek imalatçılarının keşişlere anlatmasının bir sebebinin de üretimin nasıl yapıldığını öğrenseler bile ipek böceklerini yanlarında götüremeyecekleri için verdikleri bilgilerin işe yaramayacağına düşünmeleri olduğu sanılıyor. Ancak Nesturi keşişleri bir şekilde böceklerin yumurtalarını ya da larvalarını, ayrıca böceklerin yediği dut yaprakları ile fidelerini de yanlarına alarak dönüş yoluna çıkmanın bir yolunu buldular. Geri dönüş yolunu sorunsuz aşmalarında o dönemlerde İpek Yolu güzergahında yayılmaya başlayan Nesturiliğin de yardımcı olduğu tahmin ediliyor. Keşişler başkente geldiklerinde ellerinde ipek böcekçiliğini başlatmaya yetecek kadar larva ve onları besleyecek kadar dut fidesi ve yaprağı vardı.
İmparator Justinian ele geçirdiği bu bilgi ve hazine ile hemen Konstantinopol, Beyrut, Antakya, Bursa ve Mora Yarımadası'nda ipek üretimi merkezleri kurdu. Dut ağaçları büyütüldü, ipek böcekleri yetiştirilip kozalarından iplik üretilip ipek kumaşı olması için dokundu. Üretilen Bizans ipeği, binlerce yıllık tecrübeyi arkasına alan Çin ipeğinin kalitesine ulaşamasa da başta imparatorluk içindeki talebi ardından da Avrupa'dan gelen talepleri karşılamak için yeterliydi. Bu sayede Doğu Roma İmparatorluğu ipek temininde Çin ve Sasani tekelinden kurtulmuş oldu. Bizans üretim yaparak hem kendine yeni bir gelir kaynağı yaratmış oldu hem de ülke dışına giden yüksek miktardaki para devletin içinde kaldı. İlerleyen yüzyıllarda Konstantinopolis'te üretilen ve işlenen ipek ticareti şehrin ve imparatorluğun en önemli ekonomik değerlerinden biri haline geldi. Sur moru ya da imparatorluk moru gibi sadece hükmedenlerin kullanabildiği özel renklerde üretilen top top ipekler batıya açılan gemiler ve kervanlarla kuzey ülkelerine kadar satıldı. Avrupa'daki ipek ticaretinde neredeyse tekel haline gelen Bizans ipeği 13. yüzyıla kadar imparatorluk ekonomisinin bel kemiğini oluşturdu. Üretilen ipeği Avrupa'ya taşımak isteyen İtalyan şehir devletleri bu ticaretle başlayan ilişkileri sayesinde güçlenip yükselmeye başladı. Orta Çağ döneminde yaşanan ve döneminin en büyük endüstriyel casusluğu olan ipek imalatının sırlarının kaçırılması, Bizans İmparatorluğu başta olmak üzere dönemin Akdeniz devletlerinin tarihinde önemli etkiler yaratmış büyük bir olaydı. 1204 yılında 4. Haçlı seferlerini düzenleyen Latin ordusunun Konstantinopolis'i ele geçirip Doğu Roma İmparatorluğu'nu parçalara ayırmasıyla ipek üretimi büyük bir sekteye uğradı. Üretimin azalmasıyla birlikte ipek üretimi ile ilgili bilgiler Fransa ve benzer ülkelere kaçırıldı. İpeğin sırrının Çin'den kaçırılıp bu topraklara getirilişi, eski şaşalı günlerine bir daha dönemese bile meşhur Bursa ipeği gibi miraslar bırakarak aradan geçen 1500 seneye rağmen günümüzde bile etkilerini göstermeye devam ediyor. Ne biliyoruz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin. Yeni ve ilginç bilgiler içeren videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun.